Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Keyee X-Men Design'ın Tornado V üç yani versiyon üç Rubik küpünü inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi küpümüz ilk olarak size böyle geliyor arkadaşlar. Arka kısmında hazır kamerada gözükmüşken göstereyim. Mo-, e, bizim versiyonlarımız yazıyor. Şöyle. Standart, Flagship, Pioneer ve Pioneer U V versiyonları var. Pioneer U V'yi veya Pioneer'ı buraya ek olarak eklememişler. Direkt buraya eklemişler ama U V Pioneer alırsanız U V versiyonu yok. Onun için Pioneer U V versiyonu almanız lazım. Ben Flagship versiyonu aldım. Dünya rekoru kırılan küp, e, Pioneer U V versiyonudu diye hatırlıyorum. Ve Tornado V üç'di dünya rekoru kırılan küp. Ben Flagship versiyonu aldım. Flagship versiyonunda Magnet Adjustment System var. Yani magnetleri ayarlayabildiğimiz bir sistem var arkadaşlar. Ee, sonra Dual Adjustment System var. Zaten herkesin bildiği bir sistem olarak biliniyor artık. Ve Magnetic Core yani ball core'umuz var arkadaşlar. Top çekirdek. Ee, sekiz çekirdekli, ay, sekiz mıknatıslı bir çekirdeğimiz var artık. Ve hemen küpümüzün açılımına geçelim. Tornado V üç küpümüze geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutusunu ilk açtığımızda bizi sağ tarafımızda, size solda olabilir bilmiyorum, e, küpümüz karşılı-, karşılıyor ve yanında da şöyle kırmızı çok güzel bir aksesuar kutumuz var. Ben küpü bir gündür kullanıyorum. yüz çözüm yapmışımdır. Yani normal sürelerimi alıyorum. Aksesuar kutusunun içinden bir setting tools yani ayarlama aracı çıkıyor. Mıknatısları ayarlamak için bir araç arkadaşlar bu. Mıknatısları ayarlayabiliyoruz bu sayede. E, mıknatıslarımızı gücünü, e, arttırıp azaltabilmek için, daha doğrusu arttırıp azaltmak değil de mıknatısları bu küpte içe doğru veya dışa doğru çıkıyor mıknatıslar. Onun ayarını yapmak için bir ayarlama aracı arkadaşlar. Ve kutumuzun içinden bir küp çantası çıkıyor. Şöyle. Sizin de çok seveceğiniz normal suni deri arkadaşlar. Su geçirmiyor büyük ihtimalle. Denemedim ama su geçirmediğine eminim. Çünkü deri gibi bir dışı var. Ve tam ortasında çok güzel X-Men logosunu görüyoruz arkadaşlar. İçinden çıkan bir sonraki eşyamız bir kredi kartı diyebiliriz. Tornado V üç yazıyor yine. Şöyle gördüğünüz gibi. X-Men dizaynı yine.
Arkasında Çince ve İngilizce yazılar var. Yine X-Men Design logosunu görüyoruz. Burada da X-Men Design yazısını görüyoruz. İçinden bir sonraki çıkan şey arkadaşlar, buna ihtiyacımız vardı tüm küpçüler olarak. Yani çok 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 gerekli bir şey. Mikrofiber bezimiz çıkıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yine X-Men logolu bir mikrofiber bez. Bu bezle mesela küpü temiz e, lubladınız diyelim. Dışına lub geldi. Lubu silmek için bir bez göndermişler arkadaşlar. Küpünüzün normal gündelik zamanlarda dışını temizlemek için kullanabileceğiniz, mesela beyazı çok çabuk kirlenen küplerin temizleyebileceğiniz bir mikrofiber bez. Hemen kenara alalım. Ve kutumuzdan son iki şey kalmış arkadaşlar. Biri bu şaheser arkadaş. Artık her zaman alıştığımız küp çözmeyi bize öğreten ve arkasında da F iki L'lerin, O L L, P L L'lerin olduğu, e, mesela right, right ters, front, front ters, left, left ters, back, back ters. Yani küpün yönlerinin, F iki L'lerin, O L L ve P L L'lerin çıktığı bir kitapçık çıkıyor. Son olarak küpün içinden, küpün aksesuar kutusunun içinden bir ayar kitapçığı çıkıyor arkadaşlar. Küpü nasıl ayarlayabileceğimizi, çeşitli ayar sistemlerini hem İngilizce hem de Çince olarak anlatmış bir kitapçık arkadaşlar. Ve bu kadar aksesuardan sonra küpümüze geçelim arkadaşlar. Küpümüz, tekrar söylüyorum, X-Men'in şeyi, X-Men'in Tornado V üç, yani versiyon üç küpü. Versiyon üçün flagship versiyonu. Bu küpte ball core var. U V kaplama yok. Yaylar var. S M sistemi olarak ve ayarlanabilir mıknatıslar var. Şöyle gördüğünüz gibi. Mıknatıslarım şu an en yüksek seviyede. Çünkü çok kaygan bir küp oluyor. Stabilitesi yüksek bir küp arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arada bir takılmalar oluyor. beşinci seviye mıknatısta bir sert vuruşumda iki tur dönüyor gördüğünüz gibi. Arada bir şöyle durduğu oluyor ama mesela şöyleyken kendini düzeltiyor arkadaşlar. Ben ittirmedim. Elim arkada olabilir. Şöyle kendi kendine düzeliyor. Hafif bir dokunmanız gerekebiliyor arkadaşlar bazen. Bazen de direkt kendi kendine alıyor. Şöyle bazen bir sert vuruşumda iki dönüyor. Tek vuruşumda şöyle bir dönüyor. Arkadaşlar küp çok güzel bir küp.
Gördüğünüz gibi küp U V kaplama gibi arkadaşlar ama U V kaplama değil. Ee, benim daha önceden U V kaplama bir küpüm vardı. U V kaplama olması küpün çizilmelere karşı önlem almasını sağlıyor. Ama bunun dışı mat olmasına rağmen U V kaplama gibi ve U V kaplama ışığı çok çok yansıtır arkadaşlar. Çok fazla yansıtır. Şöyle mat bir yüzeyde ışık en fazla bu kadar yansıtır. Ama U V kaplamada daha parlak yansır ve renkler daha açık olur arkadaşlar. Şimdi küpün ball core'unu göstereyim size. Küpün ball core'u acayip arkadaşlar. sekiz mıknatıslı bir ball core. Şöyle bir, iki, üç ve burada da olmak üzere dört. Aşağıda da bir, iki, üç ve dört. Toplam sekiz mıknatıslı bir ball core'u var. Şöyle göstereyim. Alt katmanda da şurada bir mıknatıs var. Gördüğünüz gibi. Her köşe kısmında var. Versiyon dörtte ek özelliği ne arkadaşlar? Versiyon dörtte corner cut'ları daha iyi yapmışlar ve e, daha güçlü olabiliyor mıknatıslarınız mesela. Daha güçlü bir şekilde oluyor mıknatıslar. Hemen şu parçaları yerine yerleştireyim. Bu mıknatısların beş ayarlama sistemi var. Versiyon dörtte de beş ayarlama sistemi var. Ama versiyon dördün mıknatısları daha güçlü diyebiliyorum. Ve versiyon dörtteki magne-, e, versiyon üçteki magnetik kutu versiyon dörtte yok. Şöyle gördüğünüz gibi magnetik altta ve üstte iki mıknatıs olmak üzere çok güzel bir kutu yapmışlar. Kutunun üstünde yine X-Men logosunu görüyoruz. Küpe gelecek olursak iki bin yirmi beş yılında alacaksanız eğer size versiyon dördü almanızı tavsiye ederim. Çünkü bir seviyeden sonra mesela kırk beş dereceyi zor alan bir küp arkadaşlar. Bazen zor alıyor gördüğünüz gibi. Ama otuz dereceyi falan rahatlıkla alabilen bir küp. Corner twist olmuyor denecek kadar az. Dön, heh, mesela bir tane oldu. Ee, çok zor oluyor arkadaşlar corner twist. Corner twist zaten küpü hızlı çözerken çok olmayacak bir şey. Küpün ayarını sıkarsanız veya küpün gerekli ayarlamalarını yaparsanız, küpün bakımını zaman, e, zamanında yaparsanız arkadaşlar küpünüzün corner twist olma ihtimali çok azalır. Ben bu küpü almanızı tavsiye ederim ama biraz daha biriktirip flagship versiyon dördün flagship versiyonunu alabilirsiniz. Çünkü üç yüz dört yüz lira gibi bir fark var aralarında. Ama ben sırf şu magnetik kutu yüzünden versiyon üçü aldım. Ee, bunun dışında V R M V onu alabilirsiniz. Moyu'nun V R M V onunu alabilirsiniz. Ama V R M V on yerine bunu tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü stabilitesi bayağı yüksek bir küp arkadaşlar. V R M V onun mıknatıslarını ayarlayamıyorsunuz diye biliyorum. Ve V R M V onun Ball Core artı U V'sini almayacaksanız, a-, Ball Core yirmi mıknatıs maglevini almayacaksanız, e, almamanızı söyleyebilirim. Çünkü benim arkadaşımda var. E, kurstaki arkadaşımda, okuldaki arkadaşlarımda küpler var. Bunun yerine alternatif olarak ne alabiliriz derseniz, e, şey, Moyu'nun V R M V dokuzunu alabilirsiniz arkadaşlar. Ball Core U V versiyonunu almanızı tavsiye ederim. Ben bir sonraki videomuzda bu küpün ayarlamalarını nasıl yapabileceğinizi ve mıknatıs ayarlarını anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.